Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ne yazık ki acı bir haberle karşınızdayız. Oyuncu Aynur Aydan ile aşk yaşadığı iddialarının ardından hükümetten istifa eden eski İçişleri Bakanı Hasan Fehmi Güneş hayatını kaybetti. Eski İçişleri Bakanı Fehmi Güneş seksen yedi yaşında vefat etti. Güneş'in vefatını C H P Aydın Milletvekili Hüseyin Yıldız Twitter hesabından yaptığı açıklamayla duyurdu, şu ifadeleri kullandı. Önceki dönemlerde partimizin milletvekili ve İçişleri Bakanlarımızdan Hasan Fehmi Güneş'i kaybettik. Ailesine, C H P ailemize ve sevenlerine başsağlığı diliyorum ifadelerini kullandı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Hasan Fehmi Güneş'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.